Merhaba, burada ne bekliyorum merak ettiniz değil mi? Geçen hafta çok ilginç bir şey oldu. Evimize yakın yemyeşil büyük bir orman var. Babam bizlere izciliği öğretmeye karar verdi. Ve hepimiz izci fularlarımızı taktık ve ormana gittik. Babam yol boyunca izcilerin görevlerini, doğayı nasıl tanıdıklarını ve koruduklarını anlattı. Daha anlatacakları vardı ama tabii biz ormana varınca onu bekleyemedik. Hey!
Benim küçük izcilerim hemen ormanı keşfetmek istediler tabii ki.
<laughs> Masayı kurmama yardım etselerdi önce.
Ben varım ya canım, sana ben yardım ederim. Şimdi izciler nasıl hızlı masa kurar göstereyim sana.
Harika! Evimize bu kadar yakın bir orman olması ne güzel.
Annem bizim için o leziz cevizli kurabiyelerden yaptı.
Kurabiye mi?
Hadi şuraya oturalım da birer tane yiyelim.
Merak etmeyin, herkese yetecek kadar var.
Muhteşem görünüyorlar. İki tanesini de annemle babama götürelim.
Çok iyi düşündün. Ben şimdi götürürüm.
Aa, ne olmuş burada? Rüzgar mı çıktı hayatım?
Hayır canım, bugün hava çok güzel olacak. Biliyorsun, izciler havayı tahmin edebilir. Bakayım. Evet, yok, yağmur da yağmayacak.
Annem bu gezimiz için kurabiye yapıp verdi. Size de getirdim.
Çok teşekkürler Zuzu.
Kurabiye mi? Bayılırım.
Ama bu çok güzel. Benim niye kurabiyelerim, keklerim böyle olmuyor?
Olur mu hayatım? Çok güzel oluyorlar. Hatta geçen gün keki çocuklar çok sevmişti. Hatırlamıyor musun?
<laughs> O lezzetli keki sen yaptın, unuttun mu?
Aa, değil mi? Neyse, ben en iyisi izcilerime gidip ağaçları anlatayım.
Ne oldu? Bir şey mi kayboldu?
Kumandamı buraya koymuştum ama yok.
Benim kurabiyem de burada peçetenin üstündeydi. Bak yok.
Bence yemiş sonra unutmuşsundur.
Yedim mi gerçekten? Güzeldi değil mi tadı? Öyle hatırlıyorum sanki.
Ben çok beğendim. Kesin sen de beğenmişsindir.
Evet benim küçük izcilerim. Şimdi sizlerle ormandaki ağaçları tanıyacağız. Beni takip edin. Bakalım bu ne ağacıymış?
Aa, bu da devrilmiş. Yerde kırıntılar var ve şu tarafa doğru gidiyor.
Ceviz mi? Yok, başka bir ağaç bu. Acaba ne ağacı? Ama burada bir ceviz ağacı vardı hatırlıyorum. Şu tarafa bakalım.
Tadı çok güzeldi. Evet, kesin öyleydi.
Zuzu nereye gidiyor böyle?
Çok sevmişimdir değil mi abla? Abla? Abla, abla beni bekle. Peki ceviz de var mıydı içinde?
Herkes nereye gidiyor Mani?
Belki kumandayla ilgilidir. Hadi biz de onları takip edelim.
Zuzu, neredesin?
Sessiz ol Neşe. Burada bir şey var.
Abla, kurabiyenin içinde ne vardı?
Sessiz ol, bir şey var.
Tamam da ne?
Şşt, çalı. Gel hadi.
Nasıl yani? Kurabiyede çalı mı vardı? Abla?
Ne olmuş?
Şşt, kurabiyenin içinde çalı varmış. Gelin siz de.
Ne?
Ne dedi?
Şşt, kumandanın işi çıkmış. Salı gelecekmiş.
Ya lazımdı bana o.
Şşt, gel hadi.
Şimdi de şu taraftaki ağaçları tanıyalım.
Şuraya bakın.
Aa, benim kumandam o.
Ah, ne kadar ilginç bitkileriniz var.
Onlar bitki değil, çöp.
Buralara ne olmuş böyle?
Demek kumandayı da sincaplar almış.
Ama bu yaşlı bir ceviz ağacı. Neden ondan yemek yerine bizden alıyorlar ki?
Keşke ne dertleri varmış öğrenebilsek.
Ben sorarım. Vik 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 vik. Bu yaşlı ağaç uzun zamandır ceviz vermiyormuş. Nedenini de bilmiyorlar. Ben bir ağaca sorayım. Hış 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 hış. Hış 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 hış. Bu ceviz ağacı çok yaşlı bir ağaç. Tam 200 yıldır buradaymış. Aslında insanlar eskiden iyi ve saygılı davranırlarmış. Ama son zamanlarda buraya gelen insanlar çok gürültü etmiş, giderken çöplerini bırakmışlar. O da üzülmüş. Meyve vermez olmuş.
Belki etraftaki çöpleri toplarsak o da mutlu olur.
Kesinlikle. Bu güzel ağaca sevgimizi göstermeliyiz.
Heh, işte bir ceviz ağacı. Söylemiştim burada bir tane var. Ama siz ne zaman...
Ah, yazık, çöpler bırakmışlar buralara. Biz bu ağacı yıllardan beri biliriz değil mi hayatım? Bak ne hale getirmişler.
Biz de çok üzüldük ve çöpleri toplamaya karar verdik anneciğim.
Aferin benim küçük izcilerim. Karavanda çöp torbaları var. Topladıklarınızı onlara dolduralım. <laughs>
Ben getiririm babacığım.
O zaman temizlik vakti.
Her yer temiz olsa dünya, tertemiz olsa ne çok isterdik kirletmesek seni. Ormanlar, hayvanlar, denizler, insanlar ne güzel yaşanır beraber temiz dünyada.
Kirletmesin hiç kimse bu güzel dünyayı. Yaşam beraber güzel, tertemiz doğayla. Çiçek dalında güzel kuşlar ağaçta. Dünya temiz olsun isteriz sevgi mutlulukla.
Ne kadar çöp çıktı baksanıza.
<laughs> Kek pasta işlerinde iyi değilim belki ama yazım güzeldir.
Ve böylece biz izciler yaşlı ceviz ağacını, sincapları ve ormanı koruduk. Sonra dün sabah muhteşem bir şey oldu. Belki yine olur da siz de görürsünüz.
Ne var orada abla?
Sessiz ol Mutlu. Bak. Evim güzel evim.
Bak Mini, sanırım sabah sporu yapıyorlar.
Hadi biz de yapalım.
Hayır Mani, annelerimiz bir günlüğüne seminere gidiyorlar. Onlara el sallıyoruz. Bak oradalar.
Biz akşam döneriz hayatım.
Çocukları merak etme canım. İyi yolculuklar.
Keşfe mi gidiyorlar yani? Keşif değil. Diğer öğretmenlerle eğitim üzerine çok önemli konuşmalar yapacaklar.
Ve bunun anlamı tüm gün beraberiz. Bahçemizde kim bilir ne oyunlar oynayıp ne maceralar yaşayacağız.
Bugün yağmur var çocuklar. Görünüşe göre bugün evdesiniz.
Keşif yok mu yani bugün?
Dışarıya çıkmayın. Evi keşfedersiniz. <laughs>
Harika! Hemen gemimi getireyim.
Gemiye gerek yok Mani. Yürüyerek keşfederiz.
Hey, yüzme vakti.
Ha? Mutlu muydu o?
Mutlu yüzme öğrendi mi?
Söz verdim. Bu yaz kesin öğreteceğim.
Daha yüzecek kadar dolmamış baba.
Benim için uzun bir gün olacak.
Yağmur dinmeyecek gibi.
Dışarı çıkmayın. Bayağı ıslak.
Böyle bütün gün oturamayız boş boş.
Oyun oynayalım.
Oyun mu? Ben ikinciyim. İkinci.
Niye birinci değil de ikinci?
Herkes birinci olmak isteyecek. Dedim ben ikinci olayım, garanti olsun. Ne oynuyoruz?
Oyun mu? Evde ne oynanır ki?
Neler neler oynarız. Önemli olan hep beraber olalım.
Şimdi burası deniz olsun. Su varmış gibi yapalım. Ben de ninja dalgıç pilotmuşum. Ya hay!
Bakın, karateci balıklar.
Bence başka bir şey oynayalım.
Ben aklımdan bir kelime tutayım. Siz de sorular sorarak tahmin edin. Tuttum.
Pembe.
Ama şimdi nasıl da hemen buldun? Anlamıyorum.
En yakın arkadaşım sensin. Bileceğim tabii.
Ah, şimdi üzülmüş gibi mi yapıyorsun? Yoksa üzüldün mü Neşe?
Peki siz ne gibi oyunlar oynuyorsunuz Mini?
Biz en ilginç keşif kim yapacak onu oynarız.
Oyunumuz hala devam ediyor tabii.
Tamam, ben şimdi kaşif itfaiyeci pilot olayım. Hazine arayayım. Aha!
Televizyon olmaz Mutlu. Hep beraber bir şeyler yapalım.
Aslanlar avına fark ettirmeden yaklaşır.
Aa, aslanlar. Çekil abla, göremiyorum. Aa, ne oldu?
Asla, koşa, asla, as, diş, ka.
Aa, bozuldu herhalde.
Ha, şimdi kaşif olarak mı üzülüyorsun? Yoksa pilot olarak mı?
Bence odama gidelim. Kendimize battaniyelerden çadır yapalım ve kampçılık oynayalım.
Hey!
Umarım etrafı çok dağıtmazlar.
Şimdi ben pilotmuşum. Elektrikler kesilmiş, uçağımı indirmeye çalışıyormuşum. Kule, kule cevap ver kule. Kule, kule cevap ver kule.
Şimdi fırtına varmış ve biz çadırda mahsur kalmışız.
Aa, değil mi?
Mutlu sen ne yaptın?
Daha gerçekçi olsun diye pencereyi açtım abla.
Bence başka bir şey oynayalım. Çünkü bu oyunda yine ıslanıyoruz.
O zaman tekrar salona gidelim. Orası daha kuru.
Sanırım oldukça eğleniyorlar.
Hey!
Hey!
Tamam, ben çok acayip bir oyun buldum. Süper kahramancılık.
Mutlu, hepimizin oynayacağı bir oyun dedik.
Tamam, siz hepiniz tutsak olursunuz. Ben de gelip sizi kurtaracağım.
Mutlucum, hepimizin oynayabileceği.
İşte hepiniz tutsaksınız ya.
Peki ne yapsak?
Buldum. Top oynayalım.
Olmaz Mutlu, her şeyi kırar dökeriz.
Hah, doktorculuk oynayalım. Mutlu sen hasta ol.
Yaşasın.
Harika, çok iyi hasta oldun Mutlu. Ambulans!
Nani nani nani.
Evet, hastamızın acilen müdahaleye ihtiyacı var.
Abla, çok iyi hasta oldum ben. Resmen etrafı yeşil görüyorum.
Sedye. Nani nani nani. Nani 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 nani.
Her şey yolundadır umarım.
Nani nani nani.
Durun.
Ne oldu Mutlu?
Trafik var abla.
Nani nani nani. Lütfen ambulansın önünde durmayın. Nani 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 nani.
Bandaj. Yara bandı. Düğme. Cetvel. Pamuk. Evet, hastamızı başarılı bir şekilde tedavi ettik.
Şimdi ben iyileşmişimdir değil mi abla?
Hadi bunu yemek yiyip kutlayalım doktor hanım.
Çok haklısınız hemşire hanım.
Şimdi nereye gidiyorlar? Mutfağa sanırım. Neyse ki yemeklerini hazırlamıştım. Sonra da bana gelip hikaye okumamı isterler zaten. <laughs>
Beni de bekleyin. Abla.
Hayatım, ben geldim. Aa, güneş açmış, hala evde misiniz? Hah, bu evin hali ne böyle?
Aa, canım biz de tam evi toplama oyunu oynayacaktık. Sen geldin. <laughs>
<laughs> Mutlu seni kim paketledi böyle?
Hastaydı, iyileştirdik anne.
Sargılarımın açılmasına daha bir saat var anne.
<laughs>